Ordu'ya uzanıp yeşille beyazın muhteşem buluşmasını ekranlarınıza taşıyacağız. Yaz mevsiminde yeşiliyle cenneti andıran Çambaşı Yaylası bugünlerde ise beyaz örtüyle buluştu. Yörede yapımı süren kayak tesisleri daha şimdiden vatandaşın ilgi odağı. Muhabir arkadaşımız Abdulbaki Açıkgöz'le kameraman Şakir Bostancı hafta sonu kayak keyfi yaşayan Ordulularla birlikteydi.
Sizlere bu yayınımızda Doğu Karadeniz'in yeni kayak merkezini tanıtacağız. Şu anda Ordu'nun Kabadüz ilçesine bağlı Çambaşı Yaylası'ndayız. Tarihi oldukça eskilere dayanan Çambaşı Yaylası yaz aylarında turistlerin ve yaylacıların uğrak mekanı. Ama yeni yatırımlarla artık kayak severlerin kış aylarında uğraması gereken yerlerden biri. Yeşilin beyaz örtüyle buluştuğu Çambaşı Yaylası'ndan renkli görüntüler geliyor ekranlarınıza. Hanımefendi kolay gelsin.
Teşekkürler. <laughs> Aynen öyle.
Çocukluğunuza döndünüz. Nasıl bir duygu?
<laughs> Harika. Herkese tavsiye ediyoruz. <laughs>
Nereden geldiniz?
Ordu.
Hafta sonunu bu şekilde değerlendiriyorsunuz.
Evet, bir şenliğimiz var. Onun için geldik. Etkinlik var. Siz de hoş gelmişsiniz.
Teşekkürler. Siz neler hissediyorsunuz?
Çok güzel. Ordu'da böyle bir şey olması gerçekten çok güzel. Yani biz gelirken bile bu kadar olduğunu bilmiyorduk. Yani çok güzel ama. Çok güzel eğleniyoruz.
Az önce anons çekmeye çalışırken görmüş olduğunuz kazadaki gibi burası acemi parkuru. Ben de şansımı denemek istedim. Bakalım aşağıdaki varış noktasına kadar ulaşabilecek miyiz?
Şöyle söyleyeyim, biz böyle ilk defa etkinliğe geldik ailece. Ama gerçekten güzel. Ama az daha kar olsa daha da hoş olacaktı. İnşallah bundan sonra böyle bir etkinlik olduğu sürece de boş bırakmayacağız yani.
Ben çok mutluyum. Buradan aşağı kayarken çok eğleniyorum. Yukarı çıkmak yoruyor ama yorgunluğa yarıyor tabii.
Bol keyifler diyelim bize size.
Teşekkürler.
Çok güzel ya. Böyle bir şey yapılması, yani tesis açılması çok güzel tabii ki.
Az önce gördüm, bayağı bir hızlı indiniz aşağıya.
Yok, çok yuvarlanıyorum. <laughs>
Kayak merkezinde çok farklı etkinliklerle düzenleniyor. Kar üstünde kayma yarışmasını gördük ama kar üstünde bisiklet yarışını ilk defa görüyoruz.
Hafta sonu kayak öğrenmek isteyenlere kayak eğitimi faaliyetiyle beraber bir gönüllülük esasına göre bu faaliyetleri yürütürken bir taraftan da lisanslı sporcularımızı Türkiye Kayak Federasyonu'nun yarışmalarına hazırlayarak ilimizi ve ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek sporcuların yetişmesini planlıyoruz ve bunun için de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ben Karadeniz'in Uludağ'sı olarak Doğu ve Güneydoğu'nun veya ülkenin Palandökeni nasılsa Çambaşı Kayak Merkezi de bu bölgenin, bu coğrafyanın kayak merkezi olarak Türkiye gündemine oturacaktır. Tabii ki daha yeni yatırımlarına başlanan bir bölge olması nedeniyle de yapılacak diğer yatırımlarla beraber uzun tatil düşünen, kış tatili düşünen yurt içi ve yurt dışındaki turistlerimizin alana çekilmesi noktasında bir sıkıntı oluşmayacaktır.
Kayakta ilk başta cesaret önemli tabii ki. Onu bilince yerleştirerek buraya gelmek çok çok önemli. Hani ben yaparım, ben ederim deyip gelmek çok çok önemli. Buraya geldiğinde de zaten insanlar çok zor bir şey olmadığını görecekler. Tabii ki uzman hocalar öncülüğünde yapılması gerekiyor. Herhangi bir ters harekette tabii bu çok hızlı olduğu zaman geçerli. Yavaşken çok da belirgin bir sakatlanması yok. Ama çok hızlıyken tabii bacak kırılmaları, kol kırılmaları herhangi bir yerde oluşabiliyor yani. Parkur çok güzel, pist çok güzel. Buranın nasıl söyleyeyim?
Karadeniz'in yeşiliyle buluşan beyaz örtü.
Evet, hem yeşiliyle buluşuyor hem de burada böyle bir yerin olması gerçekten muhteşem. Ben beklemiyordum. Gelip gördüğümde çok şaşırdım.
Ben şuna inanıyorum. Cenab-ı Allah'ın verdiği her nimet bir berekettir. Kar bereketini yurt dışında nasıl değerlendirdiklerini, orada turistlere nasıl kazandıkları ve halkın nasıl para kazandıklarını gördüm. Ben de burada aynı şekilde bu kayak merkezini ciddi derecede yaptırarak bütün aşamalarını, noksanlıklarını gidererek turist ve turistleri ciddi derecede buraya çekeceğimize inanıyorum.
Müzikle beraber ısınıyorsunuz herhalde.
Evet, soğuk. Doğayı tanımaya çalışıyoruz.
Nasıl peki?
Karı tanımaya çalışıyoruz. Bize uzakta.
Bir tarafta yeşil çam ağaçları, bir tarafta beyaz örtü.
Muhteşem, muhteşem. Keşfediyoruz. Hayatı yeniden keşfediyoruz sana.
Kızak yaptınız mı peki?
Yaptık, kaydık.
Nasıldı?
Uzak bir spor bize tabii. Zevk aldık tabii. Heyecan verici, heyecan verici.
Adres Karadeniz olur da hamsi eksik olur mu hiç? İşte burada görmüş olduğunuz gibi hamsi ızgaralar yapılmış. Biz de hemen tadını soracağız. Efendim, nasıl kar üstünde hamsi keyfi?
Vallahi çok mükemmel. Hiç beklemiyorduk bu kadar nefis bir hamsi olacağını. Daha doğrusu hamsi sürprizini beklemiyorduk. Böyle bir şeyi tatmaktan <laughs> müthiş mutluluk duyuyorum.
Kayak yaptınız.
Kayak yaptık.
Üstüne hamsi afiyetle.
Evet, bisiklete bindik. Kaydık, düştük. Üstüne de hamsi olunca artık sapasağlam taş gibi oluruz.
Değmeyin keyfinize yani.
Yani.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çambaşı Yaylası'nda eğlence sadece kayakta sınırlı değil. Buraya gelen misafirler şiddetli kar yağışına rağmen kar üstünde müzik eşliğinde eğleniyor. Bu müthiş kış manzarasında mis kokulu çam ağaçları arasında güne uyanmak istiyorsanız Çambaşı Kayak Merkezi'ne yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta bir tesis bulunuyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz tesiste hem konaklama hem de yemek ihtiyacını giderebiliyorsunuz.
Devamlı buradayız. Karın içindeyiz, doğanın içindeyiz. Her zaman buradayız. Bizim şehrimiz böyle. Herkesi de bekleriz. Tüm Türkiye'yi davet ederiz. Böyle güzelliğe, böyle güzel ortama bekleriz.